Efendim neredeyiz? Kahramankazan'dayız. Kahramankazan bildiğiniz gibi on beş Temmuz'da vatan hainlerine karşı direnişin sembolü bir ilçe. Adını da zaten Kazan iken Kahramankazan olarak aldı. Arkamızda Kahramankazan'ın kavunu var, kavun heykeli var. Niye burada kavun heykeli var? Kahramankazan kavunu bu bölgede kışlık kavun olarak çok lezzetli bir kavun. otuz otuz bir Ağustos tarihlerinde Uluslararası Kahramankazan Kavurma Festivali var. Gastronomik olarak bir faaliyet olan Kahramankazan Kavurma Festivali'nde bu kavun ikram edilecek.
Bazı şehirler gastronomi değeri taşır. Bu şehirler bir lezzetle anılır ama bazı yerler vardır ki o lezzeti sadece yaşatmakla kalmaz, onu bir kültüre, bir festivale, bir şölene dönüştürür. Bu yıl ilk kez düzenlenecek olan Uluslararası Kavurma ve Gastronomi Festivali sadece damakları değil kalpleri de doyuruyor. Etiyle ünlü Kahramankazan'ın mis kokulu sokaklarında kavurma tavasının sesi yankılandı. Ama bu festival sadece etin pişme sesi değildi. Aynı zamanda kültürün, paylaşımın ve bir arada olmanın da sesi olacak. İşte Kahramankazan tam da bu değeri otuz otuz bir Ağustos tarihleri arasında Uluslararası Kavurma ve Gastronomi Festivali ile tarihe taşımaya hazırlanıyor. Festival hazırlıklarını yerinde inceleyen Kahramankazan Belediye Başkanı Selim Çırpanoğlu, herkesi hafta sonu festivale beklediklerini söyledi. Çırpanoğlu konuşmasını şöyle sürdürdü.
Başlayayım mı?
Hazırlıklar nasıl gidiyor efendim?
Hazırlıklar tam gaz ileri gidiyor. Bugün salı günü e, itibariyle neredeyse hazırlıklarımızın tamamını e, gerçekleştirdik. Artık otuz Ağustos'u bekliyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramımızda Kahramankazan'da Uluslararası e, Gastronomi ve Kavurma Festivalimizde bütün vatandaşlarımızla davet ederek e, güzel bir açılış yapacağız. Burada Türkiye Aşçılar Federasyonu'ndan Cengiz Ural şefim de buradalar. Kendisiyle alanı da tekrar gezdik, müşahede ettik. Neticede hem Kahramankazan'a yarışır, hem Ankara'ya yaraşır, hem de ülkemize yaraşır. Önemli bir e, kavurma ve gastronomi festivalini başlatıyoruz. Bu yıl ilki gerçekleştiriliyor ve inşallah uzun yıllar boyunca e, festivallere damga vuracak bir festivale karşınıza çıkacağız.
Uluslararası dedik, konuklarımız var.
Evet. Tabii yurt dışından da şeflerimiz var. E, Meksika'dan, Japonya'dan, e, diğer o konularla ilgili şefim de bir iki cümle söyleyecektir. E, uluslararası yapma gereği hissettik ve kavurmanın ve etin e, farklı versiyonlarını burada Ankaralılara, ilçemizde yaşayan vatandaşlarımıza e, tattıracağız, tanıtacağız ve e, büyük düşünmek gerekiyor böyle işlerde. Bu yüzden uluslararası olması e, ilçemizin tanıtımı amacıyla da, ülkemizin tanıtımı amacıyla da yerinde olacaktır.
Efendim Kahramankazan eti, kavunu çok meşhur biliyoruz. Ee, burada da o özelliği kullanıyoruz değil mi?
Tabii ki.
Burada yöresel etlerimizi kullanacağız. Başka bir yerden et getirme düşüncemiz yok. Kahramankazan'ın tadı tuzu kendisine yeter. Kendisine de değil, artık Ankara'ya yetecek inşallah. Ve ülkemizde de bu lezzeti tanıtmak istiyoruz. Ee, ve Kahramankazan'da da bununla alakalı hem restoranlarımız, hem et A V M'miz, hem belediyemiz, hem de en önemlisi Türkiye Aşçılar Federasyonumuz el birliğiyle etimizi tanıtacağız.
Herkese yetecek mi efendim?
Tabii ki et, tabii ki e, hazırlıklarımız e, hazırlıklarımız iyi, hazırlıklarımız fazlasıyla yeteceğini düşünüyoruz ama e, et, et her zaman aranan bir mamuldür, en lezzetli mamuldür.
Hazırlıklar ona göre mi?
O yüzden e, inşallah yetecektir diye düşünüyoruz.
Efendim bir de gastronomiyi kültürle enjekte ediyorsunuz. Yani kültürel bir etkinlik aynı zamanda.
Evet evet şimdi tabii ki bu da Cengiz şefimizle de e, bu işi organize ederken e, biz yöresel lezzetleri ortaya çıkarmakla beraber e, e, Kahramankazan'ın kültürünü de kültürünü de yaşatmak istiyorduk.
Müzik var, eğlence var.
Yani gastronomi kültür, en önemli kültürel varyasyonlardan. Bizler de e, Kahramankazan'da ne yenilir ne içilir, Ankara'da ne yenilir ne içilir, bunun da aynı zamanda dünya mutfaklarıyla beraber yerel kültürel mutfağımızı da ön plana çıkarma girişimi içerisinde olacağız. Ve tabii ki devamında da e, workshoplarımız olacak. E, buradaki çalışma gruplarıyla beraber e, aynı zamanda etin mutfağın dışında, mutfak dışında bilimsel ve öğretisel e, alanlarda da kendimize aktaracağız. Akşamında da e, otuzunda Emircan, Emircan İğrek konseri, otuz bir Ağustos'ta da Gripin konseriyle e, festivalimizi taçlandıracağız. Alnımızın akıyla çıkacağımızı umut ediyorum.
Protokol konuşmalar var. Sayın Mansur Yavaş katılacak.
Ee, Sayın Başkanımız Mansur Yavaş her konuda Kahramankazan'a verdiği e, desteklerde olduğu gibi şimdi hem maddi hem de yani verdiği destek Kahramankazan'a e, hizmet noktasında e, verdiği desteklerden sonra şimdi bizim manevi olarak bu festivalde de destekçimiz. Kendisi de saat on yedi otuz itibariyle Kahramankazan'da festivalimize katılacak ve diğer e, protokoldeki sayın milletvekillerimizi de Kahramankazan'a davet ettik. Onlardan da yoğun bir katılım olacağını öngörüyoruz. Bu noktada ilçemizde hiçbir eksiklik olmayacağı bir gün geçirilecek. Tekrar sizin aracılığınızla, Kanal beş aracılığıyla e, hem Kahramankazan'da yaşayan vatandaşlarımıza, hem Ankara'da yaşayan vatandaşlarımıza, hem de ülke ülkede gastronomi, iç turizmi bayağı bir yoğun. Özellikle Gaziantep, Adana, Mersin civarında. Oradaki et severleri, gastronomi severle, severleri Kahramankazan'a otuz ve otuz bir Ağustos'ta davet ediyoruz.
Türkiye Aşçılar Federasyonu işbirliğiyle düzenlenen festivalle ilgili proje koordinatörü Cengiz Ural şu bilgileri verdi.
Bir kere her şeyden evvel Kazan'ın böyle bir çalışmaya imza atması başlı başına büyük bir hadise. Çünkü Ankara'da yapılmıyor gastronomiyle ilgili çalışmalar. E, etin kalbi, etin merkezi Kazan'ın e, bu festivalde bir adım öne çıkması bizi mutlu eder. Türkiye Aşçılar Federasyonu otuz küsür bin üyeye sahip, e, kırk dört tane derneği bir arada bulunduran bir yapı. Tamamen Türkiye'nin dört bir yanından gelen aşçı kardeşlerimiz burada olacak. Yurt dışından e, önemli misafirlerimiz var. E, iki gün boyunca burada e, Kazan etleriyle çeşitli e, yemekleri kazanlarla buluşturacağız. Her şeyden evvel böyle güzel bir çalışma için ben Sayın Başkanımı sizin huzurunuzda e, teşekkür ediyorum. Çünkü e, Kazan'a gerçekten çok büyük değer katacağına inanıyoruz bu çalışmanın.
Siz federasyon olarak gerçekten çok aktif bir dönem geçiriyorsunuz bu tür organizasyonlar.
Evet, geçen hafta Ankara e, Kent Konseyi ile beraber Gençlik Parkı'nda bir haftalık bir etkinlik yaptık.
Evet.
Yaklaşık e, otuz bine yakın yemek e, tadımını gerçekleştirdik. Bu da önemli bir sayı. Kendi iç kaynaklarımızla, kendi e, yarattığımız şeylerle, sponsorlarla gerçekleştirdiğimiz bir çalışmaydı. Ama Kazan çok başka, çok profesyonelce hazırlandı. Başkanımın çok iyi bir ekibi var. Hiçbir yerde görmediğimiz bir çalışma ortamını bize sağladılar. Her şey, mekan müthiş güzel, hava da çok iyi. Demin baktı Sayın Başkanım. Her şey artık o güne odaklandı.
Efendim, kavurmanın e, kitabı yazılacak diyebilir miyiz?
Kavurmanın bizim bildiğimiz, bakın e, Merzifon'da, Merzifon Festivali geçen ay yaptık. E, Şeyler geldi. Mardinli ustalarımız vardı. Kavurma festivalimize davet ettik. Buraya da gelecekler. E, meyvelerle kavurma yapılıyormuş. Biz de erikle kavurma yapıyoruz. Biz dedi şeyle kavurma yapıyoruz. Ben hayret ettim. İlk defa duydum. Çok yerel, çok değişik kavurma türleri var. Yabancıların da özellikle mesela Meksika'nın kavurma, bir takonun içine koyduğu et aslında bir kavurma, baharatlarla zenginleştiriliyor. Yani kavurmanın kırk halini bu festivalde mümkün oldukça tattıracağız insanlara.
Yani Sayın Başkan'a sorduğum gibi burada kavurma izdihamı olacak herhalde.
İnşallah olacak. Yesin vatandaşlarımız.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, kavurmayı tatmak istiyorsanız otuz otuz bir Ağustos tarihlerinde Kahramankazan'da buluşalım.
Kahramankazan etinden kavurmanın yapılacağı Kazan Et A V M'de mikrofonlarımızı işin ehline tuttuk. Bakın ne dediler.
Efendim otuz otuz bir Ağustos tarihlerinde bildiğiniz gibi Uluslararası Kazan Kavurması Festivali var. Gastronominin e, içlendiği bir festival var. Peki kazan eti özelliği nedir? Nasıl e, yenir, nasıl kavur, kazan kavurması yapılır? Bunlarla birlikte Kazan Et A V M'deyiz. Buradaki etler, buradaki firmalar aracılığıyla e, festivalde sizlere ikram edilecek. Yetkili hanımefendiyle görüşüyoruz. Sizi tanıyalım efendim.
İsmim Tuğba Ersoy, işletmenin gıda mühendisiyim.
Efendim e, kazan etinin özelliği nedir?
Kahramankazan'da öncelikle biz mezbahımızda, kendi mezbahımızda et kesimi yapıyoruz. Burada kesilen etlerin en büyük özelliği yerli olması ve erkek hayvan yani dana olması.
E, burada festivalde kavurma ikram edilecek. Buradaki esnafların e, kestiği hayvanlardan e, yerli ve milli e, alanda yetiştirilmiş. E, nedir söylemek istediğiniz bu konuda?
Üretimhanemiz var zaten işletmemizin kendi bünyesinde. Etimizi de kendimiz kesiyoruz, üretimimizi de kendimiz yapıyoruz. Bu yüzden kesinlikle dışarıdan herhangi bir müdahale yok. Her şey bizim kontrolümüzde yapılmaktadır.
Son derece e, sıhhi şartlarda değil mi e, elde ediliyor?
Tabii, kesimhanemizde veteriner hekimimiz var. Ayrıca devlet veteriner hekimimiz de kontrolünde var. E, kesimhanemizde kontrollü gelen etlerimiz bu tarafta üretimhanede bizim kontrolümüzde üretim yapılıyor.
Peki hayvanın kavurma yapılacak e, eti neresi?
E, hayvanın arka budundaki beşli set diye tabir ettiğimiz kaba etidir.
Yani e, ora olursa mı lezzetli olur?
Tabii ki. Hem et dağılmaz, uzun süre pişer ve e, daha yumuşak bir şekilde olur. Helva denilen tabire gelir açıkçası.
Ee, Ankara'dan, başka yerlerden, Türkiye'den, yurt dışından da misafirler var. Kazan Kavurma Festivali'nde e, onlara ikram edilecek etlerde bir sorun yok. E, can güven, e, can rahatlığıyla, gönül rahatlığıyla yiyebilir, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Dediğim gibi veteriner hekim kontrolü ve gıda mühendisi kontrolünden geçmiş şekilde gönül rahatlığıyla tüketebilirler.
Efendim, Kavurma Festivali'nde hazırlanan kavurmalar gördüğünüz gibi Kazan Et A V M'de son derece leziz ve tesislerde, sıhhi tesislerde hazırlanıyor ve burada zaten satışa sunuluyor ama ustalarımız burada etleri adeta işliyorlar. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Sağ olun, sağ olun efendim.
Ee, günlük çalışma mı?
Hoş geldin. Evet tabii günlük hayvanlarımız dün kesilen hayvanımız. Bugün tezgaha çıkıyor. Bir gün dinleniyor. Bir on sekiz saat, yirmi saat. Tabii dinlenmeden satmıyoruz tabii.
Efendim, e, ka- kavurma festivali var Kazan'da. Buradan e, kavurma yemeye gelecek insanlar Kahramankazan'a neler söylemek?
Vallahi yani yiyebilecekleri en güzel eti kazanda burada yiyebilirler yani. Yani şimdiden afiyet olsun.
Tavsiye ediyor musun?
Tabii tabii işte ta- tavsiye ediyorum abicim.
Kavurma özel diyorsun.
Tabii özel abicim. Özel. Her şeyiyle yani yerli danalarımız.
Birinci sınıf hayvanlar yani.
Efendim, Kavurma Festivali'nde sizler için kavurma ikram edecek, hazırlayacak ustalarımız burada. Kazan Et A V M'de. Bakalım neler hazırlıyorlar. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor işler?
Allah'a çok şükür. İyi, kötü değil.
Dumanı tüttürüyorsunuz.
Evet, duman olmazsa olmaz.
Olmaz. Kazan kavurması var mı?
Var.
Festivalde ikram edeceksiniz.
Kesinlikle.
Nasıl, kavurma hazırlıkları başladı mı?
Ee, bir haftadır hazırlanıyoruz. Ee, daha e, üç dört günümüz daha var. Tamamen hazır olacak.
Herkese yeter mi?
Kesinlikle herkes yiyebilir. Fazlasıyla etimiz var.
Ne özelliği var?
Kazan e, kavurması meşhurdur biliyorsunuz. E, o lezzeti tadınca zaten farkına varacaksınız.
Şekil A'da olduğu gibi diyorsunuz. Burada evet.
Kesinlikle. Burada da gördüğünüz gibi.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.